Çıkarıp yere basamıyorum.
Peki çıkarın bir yere basın ağrısına bir de bir basın yere, ayağa basın, ne kadar ağrı var bir de çalış bakacağız.
Çok çok ağrı var. Çok ağrısı var Dilek Hanım. Yani özellikle de böyle oturup kalktığım
Peki. Peki. Sağ mı sol mu?
sağ, sağ ayağım.
Peki. Ee, öbüründe bir şey var mı?
Yani öbüründe de topuk dikeni var ama e, ağrısı şu an yok. Zaman zaman bundan on ta, o, o ayağımın üzerine baskı yaptığım zaman hani o ayağımda da ağrı oluyor. Ama sağ ayak gibi değil. Sağ ayağım tamamen iptal.
Peki, haydi çalışalım. Gözlerini kapat. Olsun. Harika da oluyorsun. Ha, iyi bir şey. Tam gör, tam gördün mü, his mi ettin?
Efendim? Yok, tam gördüm.
Ne güzel bir şey.
Yani o kırmızı elmaları bile yani.
<laughs>
Ama elmalar kırmızı. <laughs>
Tamam. Evet.
Kırmızı elmaları bile gördüm yani.
Güzel. Ne güzel. Ee, yani ülkemizde hemen hemen altmış beş, yani yüz kişiden altmış beşi yetmişi görüyor. Kanal olabiliyor. Güzel. Ama göremeyen hissediyor.
kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Tarafı güzel. Ee, Bodrum'u da güzel bilirim. Güzel.
Ya yaş, yani şey olarak hani maddi durumu iyi olursa evet yaşanacak bir yer ama e, kalacak bir yer değil. Hani biz büyük şehirde bir insanız.
Anladım.
Hani burası bana çok sessiz, çok sakin geliyor.
Anladım. Siz orada çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Çalışıyorum. Ha, ha, çalışıyorum. Şu kızımın okulu bitene kadar çalışacağım. Kızımın okulu, şey, okulu bittikten sonra artık bakacağız. Bir yerlere gidip, gidip yerleşmeyi düşünüyorum. Yani burayı kendimi kalıcı olarak göremiyorum.
Peki. Hayırlısı olsun diyelim. Ee, ne, evet, neylerse Mevlam güzel eyler derler.
Siz İstanbul'dasınız.
Evet, bak arkadaşlar yazıyor Türkiye, Arnavut'tan.
Aynen.
Türkiye Arnavutların ağabeyi diyor ama İsa Bey ne yazdığını bilemedim. Bir bakalım. Başka yorumlar var mı? Selam yazmış. Ha. Arnavutluk'tan selamlar demiş, evet. Aleyküm selam. Oraya da selamlar, sevgiler. Peki. Şimdi e, tekrar kontrol et e, canım ayağına bir bakalım. Demin yüzde elli e, şifalanmıştı. Şimdi ne kadar, nedir? İlk başta ayağa kalkıp çok vardı.
Ee, yani yani en azından şu an üzerine basabiliyorum. Hani acısı var mı? Yine var. Ama ilk zamanki gibi değil.
Tamam. İlk kalktığında ağrıdan duramıyordun.
Evet. Yani o zaman mesela hiç üzerine basamıyordum. Ha, şu an basabiliyorum. Acısı var mı? Var ama ilk zamanki gibi değil.